Evet, saatlerimiz şu anda sabah altıyı gösteriyor. Ama biz her zamanki gibi servise devam ediyoruz. Ezan okunuyor. Biz yeni aldığımız araçla servise devam. Evet, şu anda bunu yeni aldık. Sprinter arkadaşlar. Personel servisine gidiyoruz. Sabah ezan okunuyor. Bismillah çekip arabamızı çalıştırıp yedi kişiyi alıp iş yerine bırakacağız. Havalimanı işinden sonra tabii ki de alır almaz buna da bir double tape çaktık. Xenon farla birlikte. İlk önce motorumuzu bir ısıtıyoruz. Her sabah olduğu gibi baba. Xenonlarımızı bir açalım da millet bir aydınlansın. Tamam. Servise devam ke. Antalya servis time.